Reyhanlı'da meydana gelen bombalı saldırı ile ilgili açıklamalarda bulunan Cumhuriyet Halk Partisi Hatay Milletvekili Hasan Akgöl, meydana gelen olay sonrasında yaşananların istatistiki tablosunu basın mensuplarıyla paylaştı ve olayın kim veya kimler tarafından yapılmış olabileceği ile ilgili önemli ipuçları verdi.
Türkiye tarihinin en kanlı facialarından bir tanesini yaşadık. Ben şöyle geriye baktığımda, yani Kurtuluş Savaşı'nda dahi, Fransız işgalinde dahi bu denli bir günde ölümün olduğu bir facia, bir insanlık kaybı yaşanmamıştır.
Hem Hatay Gazeteciler Cemiyeti hem de Antakya Gazeteciler Cemiyeti'nde düzenlediği basın toplantısında konuşan, kendisi de Reyhanlılı olan CHP'li Milletvekili Hasan Akgöl, Reyhanlı'da patlamalar sonrası hükümetin yaşamını yitirenlerin sayısını 50 olarak açıklarken, halbuki söz konusu rakamın özellikle halk arasında 100 civarında olduğunu telaffuz edildiğine dikkati çekti.
Bomba yüklü iki araç patlatılarak resmi rakamlar 52-53 dese de ölü sayısının ben tahminim, abartmak da istemiyorum ama 70-80, halkın söylediği 100'ün üzerinde, vatandaşların söylediği 100'ün üzerinde ama 70-80'in üzerinde kişinin hayatını kaybettiği açık ve net ortada.
Reyhanlı'daki olayla ilgili hiç kimsenin fail arayarak zaman kaybetmemesi gerektiğine de dikkati çeken Milletvekili Akgöl, Reyhanlı'da meydana gelen olay AK Parti hükümetinin yanlış politikası sonucu meydana gelmiştir. Baştan beri söylüyorduk, Suriye'nin iç işlerine karışma gibi bir yetkimiz yok. İzlediğiniz bu politika yanlıştır. Yüzlerce kere dillendirdik. Hükümet duyma nezaketinde bulunmadı ifadesinde bulundu.
Bu Suriye'nin kendi meselesidir. Buna karışmamamız gerekir. Ancak bizden ihtiyaç duyulduğu anda, bizden bir şeyler istenildiği anda bizim müdahale etmemiz gerekir diye hükümet defalarca uyardık. Ama hükümet ne yazık ki karışmak bir yana birebir müdahil oldu.
Reyhanlı'da yaşayan herkesin böyle bir patlama yaşanacağını da günler önce beklediğini anlatan Milletvekili Akgöl, hükümetin bu söylentilere de kulağını tıkadığını kaydetti ve sonuç olarak El-Kaide gibi, Nusra Cephesi gibi terörist örgütlerin yuvası haline getirirseniz Reyhanlı'yı, terör örgütlerine kucak açarsanız bu olacaktı ve oldu da dedi.
Reyhanlı halkının sokakta geçen en sade vatandaşının, pazardaki vatandaşın dahi bu patlamalardan haberdar ve huzursuz olduğunu ama yerin neresi olduğunu bilmediğini dedik, belirttik. Ama tüm bunlara hükümet duyarsız kaldı.
50 bin kişinin yaşadığı Reyhanlı'da 70 bin civarında Suriyelinin ikamet ettiğini de hatırlatan Cumhuriyet Halk Partisi Hatay Milletvekili Hasan Akgöl, ne oldu da patlamadan 3 saat önce Suriyeliler kent merkezinden çekildi? Nasıl oldu da patlamadan sadece dakikalar sonra muhalifler el kameralarıyla çekim yapabildi? Bunların hepsi bir soru işaretidir.
Bir düşünün, 72 kameranın hiçbiri çalışmamış veya çalışmışsa da daha sonra kasetleri yok edilmiş. Çok soru var sorulacak ancak yanıtlayacak birilerini arıyoruz diye konuştu.
Ve bu Suriyeliler bir anda patlamadan önce nasıl çekildiler? Nereye gittiler? Bu haber kimden geldi? Suriye hükümeti zaten yeterince problemle uğraşırken niye Türk halkının karşısına alsın? Bunu otur masaya yatırın. Peki madem haklıydı, madem Beşar Esad hükümeti yaptı, Suriye'deki o kasetleri dönüp dönüp her gün defalarca milletin gözüne sokarken niye Reyhan'daki görüntüleri vatandaşla buluşturmaya engelledin? Niye basına yasak koydun? Çünkü insanların gerçeği görmesini engelliyordu. Engellemek istiyordu. Çünkü vatandaşın AKP'ye olan tepkisinin engellenmesi gerekirdi. Çünkü insanların gerçeği görmemesi gerekirdi.